Merhabalar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün son zamanda gündemimize giren, aslında 2014'ten bu yana süren ama en son Rusya'nın askeri saldırılarıyla tekrardan gündem teşkil eden ve bir savaş doğma ihtimali söz konusu olan, üzerine çokça yazılan çizilen Ukrayna meselesini konuşacağız. Rus araştırmacısı Deniz Tunç Kalyoncu'yla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davet için.
Ben teşekkür ederim. O zaman ben ilk soruyla başlıyorum. Ukrayna ve Rusya arasındaki en son durum Rusya'nın askeri saldırılarla, askeri birlikleriyle Ukrayna'ya girmesine vardı. Bu noktada biraz Ukrayna ve Rusya arasındaki tarihsel süreci anlatabilir misiniz? İş nasıl bu raddeye geldi?
Yani şimdi aslında bu hikayenin 30 yılı aşkın bir süredir yaşandığını biliyoruz. Yani başlangıç noktaları farklı insanlar tarafından farklı tarihlerle anlatılıyor ama Sovyetler Birliği'nin dağılması buradaki en kırılma anlarından bir tanesi oldu. Onun için de Aralık 1991'e gitmemiz lazım. Aralık 1991'de Belovezh'de Sovyetler Birliği'ni dağıtan anlaşmayı imzalayan üç devlet olmuştu. Bu üç devletten Rusya'nın temsilcisi Yeltsin, Belarus'unki Şuşkevich ve Ukrayna'nınki Kravchuk'tu. Ve Sovyetler Birliği'ni dağıtma kararı aldılar. Sovyetler Birliği bu şekilde dağıldıktan sonra ise ister istemez aceleye getirilen bu dağılma süreci sonraki yapıların da oluşmasında bir takım eksiklikler, sorunların halı altına süpürülmesi ve bir anlamda farklı yıllarda tekrardan ortaya çıkmasına sebep oldu. 1992 yılından itibaren özellikle Rusya'nın milliyetçi kesimi Ukrayna üzerinden şu tartışmaları başlatmaya çalıştılar. Bir, Kırım neden Ukrayna'ya kaldı? Çünkü etnik Rus nüfusunun oldukça fazla yaşadığı 1950'li yıllardaki tartışmalarda aslında Kırım Ukrayna'ya verilmişti gibi tartışmaları tekrardan alevlendirme kararı aldılar. Aynı zamanda Ukrayna'nın doğusu meselesini de gündeme getirdiler. Ancak burada 1994 Budapeşte'ye gittik. Bu milliyetçi sesler bir anlamda bastırıldı, hakim görüşü olmadı ve Ukrayna'daki nükleer silahların imha edilmesi süreci yaşandı. İki tarafta fedakarlıklarını sürdürerek de 1997 yılında Ukrayna-Rusya Barış Anlaşması'nı, Dostluk Anlaşması'nı imzaladılar. Barış değil, Dostluk Anlaşması'nı imzaladılar ve yeni bir dönem başlayacaktı. Ama bunun tabii ki kesintiye uğradığı farklı tarihler var. Bir, 2004 Ukrayna Turuncu Devrimi.
Yushchenko ve Timoshenko'nun iktidara geliş süreci, Batı ile entegrasyonun çok daha net bir şekilde yapılması derken tabii ki 2007'de Rusya'nın yeni dünya düzenine karşı bir anlamda red cevabı verdiği ya da itiraz ettiği Münih konferansındaki Putin'in konuşması gündeme geldi. Sonrasında da zaten 2008 Gürcistan'la birlikte Rusya'nın sahaya artık fiili bir şekilde müdahale etmeye başladığını gördük. 2010'da ise Ukrayna'da tekrardan bir iktidar değişimi yaşandı ve Rusya yanlısı olarak ve daha denge siyaseti, Batı ve Rusya arasında denge siyaseti gütmesi bakımından Yanukoviç iktidara geldi. Bu zamana kadar, yani 90'lı yıllardan itibaren hep şunu gördük. Ukrayna seçimleri Ukrayna'yı haritada ikiye ayıran seçimlerdir. Yani Ukrayna'nın batısı dediğimiz yer milliyetçi kesimin ve batı yanlısı adayın çok daha fazla oy aldığı, aynı şekilde Ukrayna'nın doğusu ise daha fazla Rus'un yaşaması sebebiyle Rusya yanlısının daha fazla oy aldığı bir bölünme yarattı seçimlerde ve bu hep tekrarlandı. Yani Ukrayna Komünist Partisi'nden Simonenko'nun aday olduğu ve yarıştığı seçimlerden bu yana Kuçma ile yarışmış olması lazım. Hep bu böyle yaşandı. Ve 2014'e geldik tabii ki. 2014 ayrı bir süreç. Ukrayna-Rusya ilişkilerinin kopmasına sebep olan süreç aslında. O da şuydu tabii ki, meydan olaylarıyla birlikte Ukrayna'da hükümet devrildi. Yanukoviç devrildi ve Yanukoviç'in devrilmesiyle birlikte birkaç aylık bir ara dönem yaşandı. Bu birkaç aylık ara dönemi sonucunda Poroshenko iktidara geldi milliyetçi kesimden. Ve Poroshenko da Ukrayna'nın önemli oligarklarından, çikolata prensi olarak bilinir. Çikolata fabrikası olan bir insan, oldukça zengin bir insan tabii ki iktidara geldi. Tabii bu süreçte Ukrayna iki tane büyük problemle karşılaştı. Bir, Rusya'nın Ukrayna'daki Kırım'ı ilhak etmesi süreci bir referandum yoluyla. İkincisi ise Ukrayna'nın doğusunda iki tane de facto cumhuriyetin ortaya çıkması. Lugansk ve Donetsk oblastlarında Lugansk ve Donetsk cumhuriyetleri ortaya çıktı ve Ukrayna hükümetiyle savaşa giriştiler. Böyle bir süreci yaşadık ve sonrasında da Minsk Antlaşması imzalandı, bir Normandiya formatı icat edildi. Fransa ve Almanya Dışişleri Bakanlarının vesilesiyle, hatta işte Merkel'in, Lukashenko'nun, Poroshenko'nun, Putin'in Minsk'te toplandığı ve anlaşmayı imzaladıkları süreci yaşadık. Bu bir ateşkesti ama sorunların tamamen çözülmesine yönelik bir durum değildi.
Ve bir süre sonra zaten iki taraftan da ihlaller gelmeye başladı. Ve 2019'a geldiğimiz süreçte Poroshenko'nun iktidarı yorgun düşmüştü. Halk farklı şeyler istiyordu artık Ukrayna'da. Bir değişim talep ediyordu. Bu değişimi kapsayan tabii ki bir takım anahtar durumlar var. Bir, Batı ile entegrasyonun devam etmesi. Batı entegrasyonu derken de şundan bahsediyoruz. Yani NATO bir kısmını oluşturur, Avrupa Birliği ikinci kısmını oluşturur. Ya da tam tersinde koyabilirsiniz. Ama aynı pakette değerlendirmememiz gereken süreçlerdir. Çünkü tartışmalar da, yani Rusya'nın yaptığı tartışmalar da ikisini birlikte eritmiyor. Bu sebeple ayırmamızın doğru olduğu kanaatindeyim. Üçüncüsü ise Rusya ile bir stabilizasyon. Çünkü sürekli bir savaş tehdidinin olduğu, içeride iki tane de facto cumhuriyetinizin olduğu, Kırım'ı fiilen en azından kaybetmeniz durumu gibi süreçler tabii ki Ukrayna halkında bir değişim isteği yarattı ve Zelenski'yi iki turlu devlet başkanlığı seçimlerinde ikinci turda Poroshenko'ya karşı %73 ile desteklediler. Yani 13,5 milyon oy aldı Zelenski ve iktidara geldi. İktidara geldikten bir süre sonra normalleşme adımları atılabilir mi atılamaz mı diye düşünürken dünya bunun olmayacağı az çok belli olmaya başladı. Ve 2020 yılında yerel seçimlerde Ukrayna'da Zelenski'nin partisi düşüş gösterdi ve 2022'ye gittiğimiz süreçte de Ukrayna'yı saran pandeminin de etkisiyle ekonomik kriz, toprak kaybından dolayı yaşadığı ekonomik problemler, Ukrayna iç siyasetindeki klikler, tartışmalar ve tabii ki bu iktidar üzerindeki rekabet Ukrayna halkında tabii ki Zelenski'ye olan güveni ve inancı da azalttı ve savaştan hemen önce, yani Rusya'nın işgalinden hemen önce bir seçim anketi yayımlanmıştı. Bu seçim anketinde tekrardan Poroshenko ile Zelenski'nin eş seviyelerde oy aldıkları ortaya çıktı bu ankete göre. Bu sebeple Zelenski'nin iktidarında bir takım kuşkular ve şüpheler vardı. Şimdi Rusya tarafından bakacak olursak 90'lı yılların, şimdi Ukrayna kısmını az çok anlattık. Rusya kısmında ise 90'lı yıllardan sonra bir kapitalizm entegrasyonu var. Bunu yapılmaya çalışılıyor. Bir aslında Batı'yla da iyi ilişkiler kurulmaya çalışılıyor. Ancak 90'lı yılların ortalarından itibaren özellikle 97 sonrasında NATO'nun genişlemesiyle birlikte, fiili anlamda genişlemesiyle birlikte ve eski Doğu bloku ülkelerini kapsamaya başlamasıyla birlikte Rusya'nın içerisinde bir takım homurdanmalar başlıyor. Bu homurdanmalarda tabii ki 90'lı yıllarda Soğuk Savaşı bitirdik. Neden hala böyle bir genişleme var? Neden biz bir tehdit olarak sunuluyoruz? Şeklindeki tartışmaları da alevlendirdi.
Ancak Yugoslavya'nın bombalanması sonraki süreçler Rusya herhangi bir müdahalede bulunamadı. Çünkü bu müdahaleyi gerçekleştirebilecek herhangi bir güce de sahip değildi. Bu ne askeri bir güç, ne ideolojik bir güç, ne de artık o Sovyetler Birliği'nin güçlü devlet imgesini üstünde taşıyan bir devletten söz ediyoruz. Ve bunların hepsinin eksikliği Rusya'nın belli noktalarda duruma seyirci kalmasına sebep oldu. Putin iktidarında ise bu tartışmalar alevlendirildi. Gorbaçov'a verilen sözler tekrardan hatırlatılmaya başlandı ki o sözler neydi? Yazılı bir anlaşma olmasa bile raporlarla sabitlenmiş ve Gorbaçov'un biraz da sokak ağzıyla kulağına fısıldanmış süreçlerde NATO'nun doğuya doğru genişlemeyeceği kendisine söylenmişti. Ancak bunun gerçekleşmemesi ve aynı zamanda 90'lı yılların sonundan 2000'li yılların ortasına kadar özellikle Amerika'daki, İngiltere'deki basın organları, reytingi ve tirajı yüksek basın organlarından söz ediyorum. Rusya'yı artık bitti şeklinde göstermeleri, bu şekilde lanse etmeleri, masada eşit bir pozisyonda en azından fikri anlamda onu böyle düşünmemeleri Rusya'nın içerisindeki bu eski devlet, eski güçlü devlet özlemini de yeniden pekiştirdi. Aslında 2022'deki Putin'in imajının yaratılması, Rusya'nın imajının yaratılması süreçlerinde bu hem Rusya'nın içerisinden ortaya çıkan hem de dış şekillerde beslenmiş ortak bir süreç yaratmış oldu. Bunlarla birlikte şunu da söyleyeceğiz tabii ki Putin'in en büyük eleştiri konularından bir tanesi de yıllar içerisinde bu genişlemenin aslında gerçekleşmemesine yönelikti. Bu konuda Putin Gorbaçov'u suçladı. 90'lı yılların Rus bürokratlarını suçladı. Bununla birlikte buna aslında izin veren herkesi suçlamaya başladı. Ancak şunu da görüyoruz. Putin iktidarında da NATO durmadı, genişlemeye devam etti ve Putin de kendi şahsi hikayesinde, yani elbette Rusya'daki büyük bürokrasiyi, güvenlik aygıtlarını, nitelik ve nicelik anlamındaki yazılı güvenlik konseptlerini boş vermiyor. Bunları oldukça değerli görüyorum Rusya'nın bakış açısının anlaşılması bakımından. Ancak devletler kişilerden ayrı organizmalar değildir ve kendi şahsi hikayelerini de taşırlar. Putin'in de şahsi hikayesinde en çok eleştirdiği şeyle anılmayı istemediğini az çok tahmin edebiliriz. Ve buna yönelik hamleler yaptığını da Rus halkında yaşanan travmaların bir nevi görünümünün de bu şekilde olabileceğini göz önüne almak ve bu böyle şekilde değerlendirmek de ben tartışmanın daha iyi bir şekilde ilerlemesi bakımından doğru olduğunu düşünüyorum. En azından böyle özetleyebiliriz Ukrayna-Rusya durumu.
Peki şimdi yani yaklaşık olarak 30 seneyi aşkın diyebileceğimiz bir süreç özeti yaptınız. Günümüzde de en son gelişmelerin ardından askeri saldırıları Rusya'nın başlatmasından kaynaklı bir suçlanan konumda şu an Putin rejimi duruyor. Ancak bunun karşısında NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin izlediği yayılmacı politikalar nereye denk düşüyor? Biraz da burayı tartışabiliriz isterseniz.
Ya bu tartışmada tabii ki ortada bombalanan şehirler, çatışma yaşanan alanlar ve en çok da etkilenen sivil halk var. Bunları düşündükten sonra ilk söyleyeceğimiz şey elbette bu savaşın bir an önce durması, barışın sağlanması ve sıradan halkın yaşamına devam edebilmesi. Çünkü diğer tartışmalar bu anlamda öncelikli tartışmalar değil. Önce kanın durması gerekiyor. Bu sebeple Rusya'nın durması gerekiyor gibi tartışmaları ben ilk cümlelere yerleştiriyorum. Söylediğiniz şeyler de tabii ki az önce anlattıklarımla bağlantılı. Yani bir savaş bir şeytandan meydana gelmez. Bu savaşın şeytanları vardır ve bu savaşın şeytanları birbirlerini beslerler. Birileri bu savaşı istedi. Birileri bu savaşın olması için bir takım masaları devirdi. Bu iki taraftan da gerçekleşti. Yani Ukrayna yönetimi de 2014'ten sonra Doğu ile ilgilendi mi diye soracak olursanız, onların problemlerine çare üretmeye çalıştı mı diye soracaksanız, tabii ki de hayır. Böyle bir şey yaşanmadı. Yani 8 yıldır Ukrayna'nın doğusunda bir takım acılar yaşanıyor. Bugün tüm Ukrayna'da yaşandığı gibi. Ya bunların hepsini değerlendirmemiz gerekiyor ve şunu da hatırlatmak gerekecek tabii ki. Yani Rusya bu saldırıyı başlatmadan önce birkaç hafta özellikle İngiltere'yi, Fransa'yı ve Almanya'yı bir tarafa koyup İngiltere'nin saldırgan politikasına karşı cevap üretmeye çalıştı. Çünkü İngiltere içerisinde Boris Johnson'dan başlayarak bu savaşın aslında barışla noktalanmaması ve sıcak bir çatışmaya varması için ek bir adım da atılmadı. Yani bunun tersini yapmak için, yani bu savaşı önlemek için bir adım atılmadı. Ve Rusya, İngiltere, Fransa üzerinden, pardon, Almanya, Fransa üzerinden Ukrayna'yı Minsk Anlaşması'na uysun şeklinde yöneltmeye çalıştı. Yönlendirmeye çalıştı. Ama bunu da başaramadı ve sonunda Putin kendi bu masayı devirdiğini açıkladı. Ve böyle bir sürece gittik. Lugansk ve Donetsk tanındı. Bundan önce öyle bir şey yoktu. Daha hepsi geçtiğimiz haftalarda yaşanan meseleler maalesef. Bunların hepsini değerlendirdiğimiz zaman Tabii ki iki tarafın da kendince kazanımları, bu tırnak içerisinde söyleniyor, kendince kayıpları var. Yani NATO'nun Avrupa'yı konsolide etmeye çalıştığını, bunu Soğuk Savaş'tan sonra da yaptığını biliyoruz. Rusya'nın kendi istediği şeyler gerçekleşmeyince, kendi güvenlik konseptlerine aykırı hareketlerde bulunduğunda, kendi kırmızı çizgileri ihlal edildiğinde gerektiğinde silah kullandığını, gerektiğinde çatışmaya girdiğini, gerektiğinde masaları devirdiğini biliyoruz. Yani bunların ikisi de iki taraflı gerçekleşen ve iki tarafın da birbirlerini besledikleri süreçler. O yüzden birini birinden ayırmak mümkün değil ama tekrar ediyorum, ilk cümlemiz de bu olmamalı. Sonuç itibariyle halihazırda şu an, tam şimdi yaşanan bir sorun var. Ona çözüm bulmaya çalışmak ve daha sonrasında diğerlerini tartışmak bana daha mantıklı geliyor.
Yani Putin saldırısını şu bahaneler üzerinde temellendiriyor. Sınır güvenliğimi sağlamak zorundaydım ya da işte giderek etkisini arttıran çeşitli şovenist yapılanmalardan halkı koruyacağım gibi iddialarla bunu açıklıyor. Bu çok uzun bir süredir yayılmacı politikaları meşru kılmak için duyduğumuz, her devletten duyduğumuz sözler. Bunun karşısında yani Rusya gerçekten Ukrayna halkının ve Rusya halkının güvenliğini mi düşünüyor yoksa neyi amaçlıyor burada bu askeri saldırılarla?
Yani Rusya'nın kendi güvenlik konseptinde NATO'nun genişlemesine dur demesi kendi açısından tutarlı. Yani sonuç itibariyle yanı başında ve gerçekten de tarihsel bir arka planına sahip olan ülkenin NATO'ya girmesini istemiyor. O da Ukrayna'nın kendisi. Bunun yanı sıra Gürcistan'ın da girmesini istemiyor ama Ukrayna çok daha büyük bir ülke. Yüz ölçümü olarak çok daha büyük bir ülke, nüfusu bakımından çok daha büyük bir ülke. Rusya ile olan paylaşımı, yani bunun kültürel, tarihi, ekonomik bir sürü altyapısı var. Bu çok daha büyük. Ve bunların hepsini göz önüne aldığınız zaman Rusya'nın içerisindeki travmayı da az çok anlamaya başlıyoruz. Yani Rusya'nın içerisinde bir travma var. Ukrayna'ya karşı bir travma var. Yani 90'lı yıllarda dostluk anlaşması imzalamış iki ülke ki Sovyetler Birliği'ni yıkarken de aslında Sovyetler Birliği benzeri bir yapı olmasa bile entegrasyon bakımından bir Slav Birliği inşa etmeye çalışan ya da bu hayali taşıyan bu ülkeler, bu kişiler şu an ister istemez birbirleriyle savaşan ülkelere dönüştüler. Ve bu ayrı bir travma yaratıyor. Bu Kremlin'de de bir travma yaratıyor, Rus halkının kendisinde de bir travma yaratıyor. Farklı vesilelerle oluyor tabii ki bu. Ve Rusya, Ukrayna'nın NATO'ya girmesini istemiyor. Bununla alakalı çok net bir tavrı var.
Bunun yanı sıra tabii ki Putin'in gerekçelerine dönecek olursak, şimdi Putin'in son zamanlarda iki tane konuşması oldu. Bu ilk konuşması Lugansk'ı ve Donetsk'i tanıması konuşmasıydı. Bir saatlik yaptığı konuşma. İkincisi de Ukrayna'ya operasyon emri verdiği konuşmasıydı. Bunlarda gördüğümüz şey şu. Tarihsel bağlamda yeni bir tarih yazımı yapıyor Putin. Yani kendi açısından birileriyle hesaplaşıyor. Bu hesaplaştığı insanlar arasında Sovyetler Birliği'nin kurulması sürecindeki politikalarla ilgilenen ve liderin kendisi olan Lenin de var. Ve aynı zamanda günümüze geldiğimiz zaman Ukrayna'daki neonazi örgütleri de var. Yani uzun bir tartışma sonucunda aslında bir takım gerekçeler sunuluyor. Bu gerekçeler de neonazilerle işbirliği yapan Ukrayna hükümetinin, hatta neonazilerin ele geçirdiği Ukrayna hükümetinin bir anlamda özellikle Ukrayna'nın doğusunda soykırım yaptığı iddiaları. Şimdi 2014 sonrasında Ukrayna'da neonazi örgütler güç kazandılar. Doğru. İktidarın çevresinde özellikle sokak hakimiyetleriyle, silaha erişimleriyle yönetimde söz sahibi oldular. Oy oranları bugün seçime girseler büyük ihtimalle düşük kalacaktır. Bu tartışılıyor zaten. %2 diyorlar, %3 diyorlar. Doğru. Hatta bunun bir de artı parantez açıp zaten Zelenski de bir Yahudi deniyor. Şimdi bu tartışma buradan kurulamaz. Çünkü bu örgüt yapıları sıradan halktan bir anlamda ayrılırlar. En büyük ayrım mekanizması da bu örgütlerin silaha erişimlerinin mümkün olmasıdır. Yani sandığa gidip oy kullanmakla sokakta çok daha az insanla elinizde silah tutarak kontrol sağlamanız daha farklı mekanizmalar yaratır. Durdurulmanız daha zordur. Ve hem Rusya'da hem Ukrayna'da son 20 yıldır bir tarih yazımı, aynı zamanda bir yeni kimlik inşası da söz konusu. Yani Ukrayna'da kendi kimliğini arıyor bugün, Rusya da kendi kimliğini arıyor. Ve bu kimlikler farklı alanlardan besleniyorlar. Özellikle tarihi referanslardan besleniyorlar. Mesela Putin'in konuşmalarındaki imparatorluk vurgusu bunun beslenmesinin bir örneği. Aynı zamanda Sovyetler Birliği'nin güçlü devlet imgesini tekrardan benimsemek de bunun bir örneği. Yani burada özlenen şey sosyalizm ya da Sovyetler Birliği'nin güttüğü ideolojik mücadele ya da Sovyetler Birliği'nin yaptıkları değil. Sovyetler Birliği'nin taşıdığı imge, o da güçlü devlet imgesi. Aynı zamanda Ukrayna kısmında da özellikle bir ulus inşasında tutunulan bir takım dallar vardır. Ve bu dalların birkaçı ister istemez 1940'lı yıllardaki sembollere gidiyor. 1940'lı yıllardaki Nazilerle işbirliği yapan figürlere gidiyor. Yani zamanın kötüleri şu an kahraman ilan edilebiliyorlar. Ama burada da şerhi düşmek lazım. Bütün bir Ukrayna halkı, yani şu an bütün savaşla mücadele etmek zorunda kalan Ukrayna halkı bunun tek başına sorumlusu değildir. Ama Ukrayna'da neonazi örgütleri yoktur ve çok güçsüzlerdir. Yani vardırlar da çok güçsüzlerdir demek de sağduyuya aykırıdır. Bunu da buradan kurmak gerektiğini düşünüyorum.
Peki bu tablonun karşısında da NATO ve Avrupa Birliği şu an mevcut sessizlikleri ya da verdikleri kısıtlı, belki de sembolik diyebileceğimiz tepkilerle eleştiriyorlar. İşte Eyfel Kulesi'ni Ukrayna bayrağını yansıtmak gibi. Bu noktada yani Putin'in saldırısına dek bedeli ağır olur gibi açıklamalarda bulunan iki örgütün şimdiki bu tavrı savaşın geleceği açısından nerede duruyor, neler gösteriyor?
Şöyle, yani günler ilerledikçe aslında yaptırım mekanizmalarını daha genişlettiler ve önemli yaptırımlarda da bulundular. Yani hava yollarından tutun, işte para transfer sistemlerine, fonlara, kültürel hayattaki bir takım meselelere derken tabii ki beklenilen şey şu an henüz gerçekleşmedi. Çünkü yaptırımlar bir anlamda Rusya'yı durdurmaya yetmiyor. Yani az önce anlattığım bütün meseleler, yani Rusya'nın Ukrayna'yı bir travma olarak da görmesi, onun her koşulda buraya intikal edeceği anlamını da taşıyor. Yani biraz daha fazlasına mı ihtiyaç var bunu bilmiyorum. Tabii ki oraya şu an silah da gönderiliyor, maddi yardımlar da gönderiliyor. Yine de henüz caydırıcı bir etki yaratabilmiş durumda değil. Şunu da biliyoruz tabii ki. Yani bu savaştan önce bütün NATO ülkeleri neredeyse, Avrupa Birliği'nin birçok ülkesi Ukrayna'ya sonsuz destek vereceklerini açıkladılar. Ve buna inandırdılar da Ukrayna halkını bir nebze. Hatta yönetimine de inandırdılar. Ama sonuç itibariyle savaş başladığı zaman tek başınıza savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani orada siz bununla yüzleşiyorsunuz. Siz yüzleşmek zorunda kalıyorsunuz. Bu sebeple çok daha öncesinden barış çağrılarının yapılması ya da bir takım masaların kurulmaya çalışılması, buna dair bir çaba gösterilmesi bence iki taraf için de çok daha değerli olurdu. Bunu gerçekleştirmediler ve şu an bunlarla mücadele ediliyor. Şimdi bir görüşme yapılıp yapılmayacağı tartışılıyor. Yani Rusya ile Ukrayna arasında Rusya'nın açıklaması oldu, Gomel'de yapalım diye. Belarus'un bir şehridir. Önce Minsk konuşulmuştu, Ukrayna reddetmişti. Sonra Gomel'de hatta saat 3'e kadar Ukraynalı yetkilileri bekleyeceğiz şeklinde açıklamalar yapıldı. Zelenski buna yönelik Belarus'ta yapmayı uygun görmüyoruz. Çünkü o da saldırılara doğrudan katıldı, bu agresifliğe doğrudan katıldı şeklinde açıklama yaptı. Bununla alakalı Budapeşte, Bakü, Varşova, hatta İstanbul seçenekler arasında gösterildi. Yani bir görüşme sağlanabilir önümüzdeki günlerde. Ama yine de kayıpların ötesinde bir görüşme sağlanacak. Keşke bunlar hiç yaşanmadan bir görüşme gerçekleştirilebilseydi.
Peki yani sahiden NATO ve Avrupa Birliği açısından Ukrayna'nın önemi nedir? Ukrayna nerede duruyor? Nasıl değerlendiriyorlar?
Şöyle, Ukrayna'nın çok büyük önemi var. Ukrayna'nın en büyük önemlerinden bir tanesi zaten jeopolitik konumu. Nerede? Karadeniz'in kuzeyinde. Ve aynı zamanda Rusya ile önemli bir sınırı var. Kalabalık bir ülke. Önemli bir ordusu var. Yani Avrupa'nın en önemli ordularından bir tanesi. Hem nicelik anlamında hem nitelik anlamında sahipler. Ve tabii ki NATO'ya girmesi demek bu güvenlik teşkilatının önemli bir parçası haline gelmesi de demek. Rusya'ya karşı olsun ya da herhangi bir başka bir tehdide karşı olsun. NATO perspektifinden baktığımız zaman söylüyorum. Yani tehdit kavramı çünkü göreceli bir kavramdır. NATO perspektifinde tehdit Çin ve Rusya'dır. Ama şunu da göz önüne almak gerekir. Çin Avrupa bakımından, yani Avrupa hegemon konsolide etmesi bakımından Amerika'nın daha uzaktadır. Tehdit biraz daha uzakta olduğu için de ve aynı zamanda yeni yeni ortaya çıkmaya başladığı için de insanları ve devletleri ikna etmesi çok daha zordur bu tehdit unsuruna. Çünkü NATO'nun yaşayabilmesi ve genişleyebilmesi, faaliyette bulunabilmesi için bu tehdit algısının her zaman yaşatılması gerekir. Eğer yoksa da yaratılması gerekir. Ve bu sebeple Çin'e karşı Rusya'yı yaratmak çok daha kolay. Bir, Rusya zaten halihazırda fiili müdahalede bulunuyor. İki, tarihsel bir geçmiş var. Çünkü zaten 91 öncesinde Sovyetler Birliği ile özdeşleştirilen bir ülke olduğu için halklar ve devletler bu hatırayı da yaşıyorlar. Bu tehdit algısının hatırasını da içlerinde taşıdıkları için ikna etmek ve meşru kılınmak çok daha kolay oluyor. O yüzden Ukrayna meselesi çatışma alanı olduğu için ve aynı zamanda silahlandırmayı da arttıracağı, güvenlik endişesini de arttıracağı için, mesela bugün Finlandiya'yı da konuşmaya başladık. NATO ülkesi olmamasına rağmen Finlandiya içerisinde kamuoyunda da bir NATO tartışması var. Başladı. Bunlar hep ister istemez NATO'ya artı yazan şeyler. Bu tartışmaların alevlendirilmesi, bunların konuşulması, NATO'nun ne kadar önemli bir ittifak olduğunun ne kadar gerekli bir ittifak olduğunun dile getirilmesi, gösterilmesi tabii ki Ukrayna'yı da bu anlamda NATO için eşsiz, vazgeçilmez ve değerli kılıyor.
Peki bizim hazırladığımız sorular bu kadardı. Sizin eklemek, üstünde durmak istediğiniz ayrı bir nokta var mıdır?
Burada şunu aslında biraz daha göz önüne almak istiyorum. Yani internetteki tartışmalarda ya da televizyonlardaki tartışmalarda iki taraftan birine, iki yoldan birine kaymak sanki daha normal, daha yapılması gereken bir şeymiş gibi gözüküyor. Ama her tartışmada şunu da hatırlamakta fayda var. Yol inşa edilir ve o yolu inşa ettikten sonra o yolda yürümeye başlarsınız. Bence biraz daha inşa edilen yolu tartışmak, onun doğru olmadığını en azından analiz etmek ve bunun üzerine yeni tartışmalar yaratmak daha uygundur diye düşünüyorum. Rusya şu an saldırgan taraf, saldırmış olan taraf, Ukrayna halkı bununla mücadele eden, kendi toprağını savunan taraf. Ancak buraya getiren bir süreç var bizi. Bu süreci de hatırda tutmanın yararlı olduğunu düşünüyorum. Tekrardan davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bugün biraz mevcut Ukrayna krizinin arka planını ve tarihsel bağlamdaki nedenlerini konuştuk. Yayınımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Size de tekrardan katıldığınız için teşekkür etmiş olalım.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.